Jayce alayım. GP çok oynadık bu araya. Jayce de eğlendiriyor bayağı beni. Ben geliyorum hemen. Yardım talep ediyorum. Oraya bak nasıl koşturuyor. Faker. Onu... Oy Diana. Bu ne? O da öldü. Wow! Ezikler. Warwick ne yapıyorsun sen? Öküz oğlu öküz. Kanka. Satmadım oğlum. Pyke da gelmiş. Karşı support her yerde ilk. Ha bu da öldü ki. Bak olan hep bana oluyor. Her yerde 1'e 3 oynuyoruz. Aa, VV'nin reisi var. Oyundan çıkmalıyım hemen.
Yatın lan yatın. Ne oluyor, bu ses ne? Yeter artık, yeter. Support diff çok öyle büyük ki. Oğlum kuleyi alırdım ya. Ya olan yine bize oldu. Şeyini dodge'lamam lazımdı. Q bassam havada Q'ma Q basıp beni durduracak. Yine sıkıntı. Oğlum adam öyle yazmamış lan. Always wrong side. Bizim support'a sövüyor büyük ihtimalle. Bizim support oyun hakkında en ufak fikri yok. Autofill büyük ihtimalle. Autofill değilse oyun sonu raporlarız. Ha. Oh, sit boy. Oh. Bizim ezik Yasuo ve Yone 2'ye 1'de bile öldürememişler Yone'yi. Yasuo trash. Oy trash, çok iyisin dostum. <laughs> Aa, bu kim? Geliyorum geliyorum. Ya gel buraya köpek seni. Sen bu adama sinirlendiğim için attım o. Man, fast as fuck boy. Baited. Abi öldüm. O da ölsün. Bizim adam exhaust da attı da yetmedi ya. Tak bu bir. Tak bu iki. Bizim adam öldü galiba. Bu ne la? Öl lan. Word. Engage atması lazım.
Ne yapıyorsun lan orada? Oo, yapma. Oynayamazmışız. Tut bakayım onu. Aa, bana çarptı ya. Oho! O, bu kim? Buradan çıksak mı kanka? Lan, fast as fuck mı? Oy. Flash'ı koysa mıydım ya be, acımayıp acaba? Aa, bizimkiler intliyor. Aha. Oo, kardeş kardeşe vuruyor. Aman Allah'ım. Oo, patladı. Kuleyi alacağını sanıyorsan. Oğlum ne yapıyorsun lan? Abi oğlum ne soru işareti? Why are you going bot? To defend your so low elo. I am challenger. Dog. I am actually. Geliyorlar. Age of Might'ım yok. Backline'ı mahvettik. Oğlum nereye gidiyorsun? Salak mısın? Oh! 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 Tokat gibi cevap geliyor Diana'ya. <laughs> Ay ay ay. Sana girsin Diana.
Bayağıdır penta da atmıyorduk. Keyiflendik. Bark more diyor. Cry more. Aa, Turkish loser. Racist monkey. Diana'yı... Abi bu Diana'yı... Ah. Of. Oh, god damn. Adama öyle bir cevap verdik ki Türk olduğumuz için ve geçen oyun kötü bir oyun geçirdiğimiz için bize söven, win trader diyen, I'm playing bot side, top is lose anyways diyen Dog Diana'yı nasıl taşıdığımı herkes görsün isterim. Racist monkey. Bir de karşımıza gelmesi lazım değil mi bunun? Of.